İçtiğim bu andın sonunda şanlı bayrağımı öpüyor ve teslim alıyorum.
İki, üç.
Şehit denizcilerimiz ve Türk denizcilerimiz için denize çelenk bırakacağız. İçin.
Denizci adam denizden alır diplomasını.
Evet.
Bütün hocalarıma, bütün arkadaşlarıma öncelikle hepsi mezun olduk. Teşekkür ederim herkese. dört sene boyunca güzel bir senemiz oldu.
Ee, Şehittin Efe ben ilk önce, öncelikle söyleyeyim.
Sayarsam hocam.
dört yıl boyunca okulumuzda güzel bir başarılı bir eğitim aldık. Ee, diplomalarımızı denize bıraktılar. Diplomalarımızı denizden aldık. Suyun sıcaklığı, soğukluğu çok fazla bizim için önemli değildi. dört yılın sonunda mutlu bir şekilde bu okuldan ayrılıyoruz. Denizcilik sektöründe de devam etmeyi planlıyorum kendi adımdan konuşacak olursam. Umarım ileride güzel bir şekilde kaptan olurum. İyi bir şekilde okulumu temsil ederim diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Biz dört yıl çok iyi anılarımız oldu, kötü anılarımız oldu. Bugün burada hepsini paylaşıyoruz sizlerle. Artık bizim içindeki, içimizdeki heyecanı bilemezsiniz. Biz daha çok mutluyuz. Bu mutluluğu da size yansıtabildiğimizce yansıtmaya çalışıyoruz.
Evet.
Adım Hazar Ölmez, on iki B sınıfı güverte öğrencisiyim. Ee, iyisiyle kötüsüyle dört senemiz geçti burada. Hani gün geldi ağladık, gün geldi mutlu olduk, beraber eğlendik hocalarımızla beraber. Ee, bizim örf ve adetlerimizde hani denizcilik kariyerinde ya da geleneklerimizde diplomasını e, denizden çıkarmamız lazım. Yani böyle öngörüyoruz. Ee, bundan sonra işte burayı düşünen arkadaşlara, burada hani okuyup da ileride kaptan olan arkadaşlarımıza yine teşekkür ederiz. Hani bu okulumuzu tavsiye ediyorum. Hepimizin provası net olsun.
E, denizci adam belgesini denizden alır. E, bundan sonra tek söyleyeceğim şey, biz denizden değil de denizler bizden korksun.
Evet efendim, bugün çocuğunuzun mezuniyet e, günündesiniz. E, Denize atlı diplomasını almak için ne hissediyorsunuz?
Çok güzel bir duyguydu. Çok duygulandım.
Evet.
Gerçekten duygulandım.
E, dört yıl boyunca e, oğlunuz bir emek sarf etti.
Evet. Evet.
Siz de onun peşinde koştunuz.
Aynen öyle. Biraz zor oldu ama iyi oldu.
Evet.
Çok şükür Allah'ıma.
Mezun oldu oğlum.
Ailen yanında, e, bugün diplomanı aldın, mezun oldun. Ne hissediyorsun?
Allah'tan dört sene hatta hayatım boyunca hepsi ailem yanımda oldu ve yanımda olmaya da devam ediyorlar. Ondan dolayı çok mutluyum ve iyi ki yanımdalar. Onlara çok teşekkür ederim buradan.
Denizci adam diplomasını denizden alır.
Okulumuz ülkemizin ilk ve tek denizcilik lisesi olan Ordu Denizcilik Lisesi'nin kapanması sonrasında bin dokuz yüz doksan dört yılında bahçesinde buluştuğumuz bu binada ilimizin tek ve Türkiye'nin beşinci denizcilik lisesi olarak kurulmuştur. Kuruluşundan günümüze kadar okulumuz idareci ve öğretmenlerinin büyük gayret, çaba ve özverileriyle başarılı çalışmalar yapmış, adını denizcilik sektöründe duyurmuş, mezun öğrencilerinin mesleklerine verdikleri değer ve katkılarıyla sektöründe ün kazanmıştır. Bunun doğal sonucu olarak Fatsa denizcilik mezunları sektörde tercih edilen ve aranan elemanlar olmuşlardır.
Mezun olan pırlanta gençlerimiz, mezunlarımız bir fener olup kendilerini, ailelerini ve çevrelerini aydınlatacak, güzel yerlere taşıyacaktır. Bu bağlamda Ordu Fatsa Denizcilik Mezunları Derneği, Fatsa'mızdaki üç güzel okulumuzun lise, meslek yüksekokulu ve denizcilik fakültesi mezunlarını bir çatı altında toplamayı ilke edinmiş ve Fatsa'yı bir denizcilik üssü haline getirmeyi görev bilmektedir. Bugün mezun abilerinizle birlikte dernek çatısı altında üç okulumuzda söz verdiğimiz gibi toplam otuz iki kişiye burs vermekteyiz. Aynı zamanda okullarımızın eğitim malzemesi, okulun diğer ihtiyaçları, boya, stajyerin ayarlanması, bilgisayar, mezunlar arasındaki iş olanaklarında ve bu konu için yaptığımız Android ve Apple uygulamalarında da kullanılan Orfakter uygulaması ile bugün sektördeki herkes işe kolay ve denizcilik, mez-, denizcilik mezunu olan ve denizcilik sektöründe görev yapan kişilere kolayca ulaşmaktadır.